Kaç yaşında olduğunu falan sor.
Kaç yaşındasın?
on üç abi ya.
Kaç kardeş olduğunu.
Kaç kardeşsiniz?
yedi. En büyüğü benim abi.
En büyüğü sensin. Tamam ağlama, niye ağlıyorsun?
Abi ekmeğimize sahip çıkıyorlar ya.
Tamam ekmeğine sahip çık. Ekmeğini aldılar, tamam doğru. Elbet bir gün görüşeceğiz onlarla.
Konuş, içini dök. Konuş. Konuşmaya bak, ağlamayı bırak.
Sen konuş, ben valiliğe atacağım o videoyu.
Konuş. Konuş.
Konuş.
Abi ya bunlar durmuyor. El. Şimdi ben oradan geçiyordum. Dedi senin şeyini alıyoruz. Buradan şeyini al alacaktı kartonları. Ee, bir baktım arabamı alıyorlar ya.
Tamam abi, o kaydı da bana.
Kaç yaşında olduğunu falan sor.
Kaç yaşındasın?
on üç abi ya.
Kaç kardeş olduğunu.
Kaç kardeşsiniz?
yedi. En büyüğü benim abi.
En büyüğü sensin. Tamam ağlama, niye ağlıyorsun?
Abi ekmeğimize sahip çıkıyorlar ya.
Tamam ekmeğine sahip çık. Ekmeğini aldılar, tamam doğru. Elbet bir gün görüşeceğiz onlarla.
Konuş, içini dök. Konuş. Konuşmaya bak, ağlamayı bırak.
Sen konuş, ben valiliğe atacağım o videoyu.
Konuş. Konuş.
Konuş.
Abi ya bunlar durmuyor. El. Şimdi ben oradan geçiyordum. Dedi senin şeyini alıyoruz. Buradan şeyini al alacaktı kartonları. Ee, bir baktım arabamı alıyorlar ya.
Tamam abi, o kaydı da bana.